Serdar Aziz. Serdar Aziz bekledi. Gustavo kendisini göstermişti. Onunla oynamadı. Şimdi pas Nazım'a. Nazım'dan savunma arkası güzel pas.
Oy, çok iyi pas.
Şimdi etkili geldik. Karşı karşıya kaldı Rossi.
Rossi. Atarsın. Vur köşeye.
Sağ çapraz. Atarsın Rossi.
Rossi!
Atarsın Rossi. Atarsın Rossi.
Atarsın. Çok güzel be.
Atarsın Rossi 5.
Derin koşu.
dakika.
Bravo Nazım. Müthiş bir pas. Harika bir derin top. Rossi son haftaların golcüsü. Çaprazdan uzak köşeye çok net vurdu. 1-0. 5. dakika.
Bravo Rossi.
Erken bulduk golü. Tribünler coştu.
Savunma arkasına çok iyi hareketlendi Diego Rossi. Açısını kaybetmesine rağmen sağ ayağıyla uzak kale direğinin tam dibine gönderdi topu ve Kadıköy'de 1-0 öndeyiz.
Kadıköy'de Fenerbahçe'nin golü. Nazım'dan asist geldi. Savunma çizgi halinde. Offside yok. Derinliği kaybetti Gaziantep savunması. Üçlü savunma oynamanın da biraz sıkıntıları olabilir. Çok güzel, çok net bir gol vuruşu. Rossi son haftalarda çok güzel bir grafik yakaladı.
Bravo Rossi.
Gollerine devam ediyor Rossi. Gaziantep karşısında erken bulduk golü. Kaleci Güney'in yanından net bir gol vuruşu. Gerçekten bu sezon özellikle takım oturduktan sonra Rossi düzenli ilk 11'de oynamaya başladıktan sonra çok daha farklı bir görüntü içerisinde.
Şimdi işaret gelmek üzere. 23. dakika işaret geldi. İrfan geldi. İrfan doğrudan kaleye gönderdi. Son anda Günay. Direkt dibinde Günay topu çeldi. Şimdi Sagal. Top oyun alanının dışında, taç bizim. Sağ köşe gönderinin 3-4 metre gerisinden taç kullanacağız şimdi.
Topa bir geldi geri çekildi ya, orada orta hissiyatı oluşturdu.
Evet.
Haydi Gustavo.
Şimdi Muhammed geriye döndü. Şimdi Maxim baktı kaleye. Maxim'in şutu, top yan filelerde kaldı.
Dokunmadı. Dokunmadı.
Yan filelerde kaldı top. Etkili bir şut Maxim'den.
İlk şutlarını attılar.
Evet.
35. dakikada attılar ki falsolu gitti top. Yani Gaziantep'in bence en kaliteli ayaklarından biri Maxim. Özellikle toplara çok iyi vurabilen, hem duran hem hareketli toplara iyi vurabilen bir oyuncu.
Evet.
Başındaki tempomuza dönmemiz lazım.
Evet.
İlk 15 dakika çok iyi başlamıştık çünkü.
Şimdi savunma arkasına pas.
At sola, iyi top.
Rossi aldı topu. Rossi'den pas. Şimdi sol kanada. Mert Hakan girdi ceza sahasına.
Haydi Ferdi.
Mert Hakan penaltı noktasına çevirdi.
At onu. Gol.
Vuruşta top out'a gitti Serdar Dursun.
Serdar, vallahi gol dedim be. Vallahi gol dedim. Çok iyi pas.
Kale önüne çok güzel pas Mert Hakan'dan.
Mert Hakan'dan.
Serdar Dursun. Offside yok. Mert Hakan. Serdar Dursun'a pas. Serdar Dursun vuruşunda top kaleyi bulmadı.
İyi vurdu ama.
Yakın direğe doğru bir koşu yapmıştı. Gelişte bir vuruş Serdar Dursun'dan, top çerçeveyi bulmadı.
Serdar Dursun 53. dakika oynanıyor mücadelede. Altay uzun bir top gönderdi rakip alana. Sol kanada doğru yine isabetli top Rossi.
Haydi Rossi.
Alırken geçti. Rossi baktı. Gitti Rossi. Boşta kaldı. Serdar. Çaprazda Serdar. Yerde penaltı olması lazım. Penaltı.
Penaltı. Penaltı tabii ya.
Penaltı Serdar.
Penaltı tabii.
Penaltı Serdar, mükemmel.
Bravo Serdar Dursun.
Mükemmel. Önce Rossi. Müthiş kontrol. Her şey Altay'ın uzun pasıyla başladı. Oraya dönelim. Altay'ın uzun pası. Sonrasında Rossi.
Artık klasikleşti Altay Rossi paslaşması. Bu arada Rossi'nin pozisyonu ilk topa çıkarken offside mi değil mi?
Ona bakılır.
Muhtemelen.
Önüne daha çok yakın. Haydi Serdar. Dakika 57. Günay dikkatli. Serdar topun başında. Haydi Serdar. İkinci gole yakınız. Serdar hakem işaretini verdi. Serdar geldi. Günay dikkatli. Serdar vurdu. Direkten dışarı gitti. Serdar Dursun, top direkten dışarı gitti. Bu kez daha önce kullandığı penaltıların dışında bir vuruş yaptı.
Evet, daha yukarıya doğru topu üst direğin hemen altına göndermek istedi.
Biraz fazla dibine girmiş.
Evet, top direğe çarptı ve oyun alanının dışına çıktı.
Ya penaltı geçti.
Penaltı vuruşundan yararlanamadı. Araya, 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 araya.
Serdar offside'de olabilir diye sağa bıraktı. Şimdi İrfan Can, İrfan Can, İrfan Can'ın pası.
Zayt gitti.
Zayt yerden çevirdi.
Serdar!
Serdar!
Serdar Dursun!
Serdar attı!
Serdar Dursun!
Serdar! Penaltı kaçar, bu kaçmaz dedi. Fenerbahçe'nin ikinci golü geldi 62. dakika. Ön direkte mükemmel bir... Mert Hakan'la bunu çok denediler bugün.
Tabii.
Sonunda başardılar. O ikinci gol, o bizi rahatlatan gol geldi.
Bravo Serdar Dursun.
Serdar gollerine devam ediyor ve klasik gol sevinci.
<laughs>
Serdar Dursun'dan. Bravo Serdar. Çok güzel geldik. 64. dakikadayız. Tabii ikinci golden sonra değişiklikler de gelebilir ama önce şu savunmayı yapalım. Eyvah, savunma arkası gol pozisyonu Sagal, gol pozisyonu Sagal. Offside, offside.
Offside mi? Offside, offside. Yardımcı bayrağını kaldırdı, offside.
Ara pası geldi. Eyvah dedim çünkü Sagal koşuyu yapmıştı ama offside var mı yok mu? Bayrak kalktı. Çünkü yani tam golü atıp ikiyi bulduk rahatladık derken gol kararı geldi.
Evet, gol kararı geldi. Farkı 1'e indiriyor Gaziantep Futbol Kulübü Sagal'ın kaydettiği golle.
Ya savunma arkası ilk defa böyle bir derinlik bırak dedi. Ferdi geldi, Arda geldi. Şimdi haydi Ferdi.
Hadi iyi orta be Ferdi.
Kesti ceza sahası. Gol pozisyonu. Gol sekti.
Sekti.
Boşta kaldı. Zayt açıdan. Güzel çalım.
Ay!
Zayt!
Ne yaptın Zayt?
Zayt! Zayt! Ayak içi köşeye.
Muhteşem gol.
Mükemmel plase. Zayt baktı, ölçtü, biçti. Direkt dibine yolladı.
Mükemmel gol.
Harika bir gol. Mia Zayt gollerine devam ediyor. Mükemmel bir gol.
Ama çok iyi ya.
3-1.
Sıyrılması çok iyi ya.
Çok klas be.
Bütün savunmayı gönderdi.
Ayak içi plase. Yani gerçekten Fenerbahçe'yi rahatlatan bir gol. Mia Zajc'ın bu sezon 9. golü oldu değil mi?
Zayt'ın toplamda evet 9. golü.
Evet, gollerine devam ediyor. Gerçekten bu sezonun en büyük kazancı diyebiliriz.
VAR odasındaki 3 hakem Sarper Barış Saka. Evet, şu an izlemeye gidiyor pozisyonu.
Yani maçın hakemine muhtemelen penaltı şeklinde bir uyarı geldi.
Evet.
Yani penaltı olduğu yönünde bir bilgilendirme geldi. Pozisyonla ilgili kendi kararını verecek. Tisserand'ın
Bunu ama böyle yavaş çekimde olmaz. Hakemi Sarper Barış Saka ve evet, penaltı kararı veriyor.
verecek penaltıyı canım, verecek.
90 artı 7. dakikada VAR incelemesinde.
Oynayan bir oyuncu.
Haydi Altay.
Haydi Altay sağ köşeye vuruyor genelde. Haydi Altay. Haydi Altay çıkarırsın. Maxim geldi. Maxim top ters köşeye gitti. Altay da aynı şekilde sağ köşeye gitti ama Maxim bu kez terse vurdu. Uzatma anlarında 90 artı 7'de geldi gol. Fark 1'e indi bir kez daha. 5 golün atıldığı mücadelede şimdi durum 3-2.
Yanından out'a gitti. Mutlak bir pozisyon, Berisha yararlanamadı ve son düdük geliyor mücadeleden. 3-2'lik galibiyetle ayrılıyoruz. Galibiyet serimizi de 7 maça yükseltmeyi başarıyoruz. Maç havası programının da sonuna geliyoruz birazdan. Maçın ardından programı bu ekranda olacak. Bizden ayrılmayın.